Hadi hadi. Çek hadi.
Lan hadi bin.
Geç. Ses yapmayın ama abi bak. Abi siz arabaya binin, binin. Binin.
Lan nasıl bineyim böyle? Çıkar işte.
Buradan böyle mi? Dur bekle, dur. Dur.
Öne bineceğiz oğlum.
Arkadaşlar herkese merhabalar.
Lan bunu da arkaya mı çektim?
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hyundai i20 ile POV sürüşte beraberiz. Koca Yörük de burada. Arkadaşlar biliyorsunuz malum şu an sokağa çıkma yasağı var. Biz de köyümüzdeyiz. İşlerimizi hallettik. Yaklaşık şu an iftarın olmasına 2 saat var. Biliyorsunuz köylerde çeşmeler olur. Biz de çeşmemize su doldurmaya gidiyoruz. Su doldurmaya giderken hem böyle Hyundai i20'nin POV sürüşünü çekeyim, hem de ufak şöyle i20 hakkında sizlere bir şeyler anlatmak istedim arkadaşlar. Bu araç 2013 model 1.4 dizel bir araç arkadaşlar. B segment bir araç. 2013'ten yaklaşık 2016'ya kadar aynı kasayla devam etti. Sonrasında ise yeni kasa i20'ye geçti. Onun videosu da var hatta kanalımızda. Arkadaşımın i20'si arkadaşlar. Yakıt tüketimi videosu olarak çektik. Şöyle i20 hakkında videolar çektik. Anlattık bir şeyler, birkaç parça bir şeyler anlattık. Dilimiz döndüğünce. Uzunlarda yanıyoruz. Arkadaşlar bu araç 1.4 dizel, 90 PS, 220 Nm torku olan bir araç ve manuel. Manuel olmasının bir avantajı da 6 ileri arkadaşlar bu araç. Yani bu aracın 6 ileri olması beni çok şaşırttı.
Benim için artı bir özellik. Yani rakiplerine baktığım zaman Corsa olsun, 208 olsun, işte Clio 4 olsun. Sanırsam yanlış olmasın 5 ileri, Clio 4'ler falan 5 ileri bildiğim kadarıyla. 6 ileri yok 1.5'lerde. Hani 2013 model bir araç olmasına rağmen 6 ileri olması gayet güzel. Bagajı ideal. Yani bu araç bir ailevi bir araç. 3 kişinin kullanabileceği bir araç. Küçükler için de yani ailesi, çocuğu küçük olan insanlar için rahatlıkla uzak bir yere ya götürür, şehir dışına da götürür ama bu aracın aslındaki amacı şu: şehir içi tasarlanmış bir araç. Şehir içi hiçbir şekilde sizi üzmez. Yakıtı olarak 1.4 zaten dizel. 6 ilerinin olmasının bir avantajı da yakıt tüketimi. Biz 5 kişi bindik bu araca. 5 kişi dik bayır, yokuş, iniş çıkış derken 6 litre yakmış arkadaşlar. Hatta şunu da şöyle göstermek isterim. 6 litre. 5.9'a çıktık. Yani o kadar basmamıza, o kadar gelmemize rağmen 6 litre yakıt yakmış. Yani bu aracın 6 litre yakması çok güzel bir, yani yakıtı gayet güzel dizel olmasına rağmen. Bir de şunu da söylemek gerekirse 220 Nm tork var dedik. 220. Yani aracı o kadar bayır yukarı çıkarken iyi bir derecede götürüyor ki. Yani yokuş yukarı diplediğiniz zaman araç yüklü olsa dahi sizi çatır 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 götürüyor. Bagajı 295 lira bir bagajı var. 295 de sanırsam yanlış olmasın. Yani küçük. Yani böyle bir sedan gibi değil. Sedan gibi olamaz zaten ama B segmentlerine karşılaştırmak gerekirse bak. Bu da bizim Mustafa abi, o da gezmekten geliyor. B segmentine göre karşılaştırmak gerekirse Clio'ya göre biraz daha tabii iyi bir araç. Clio'ya. Clio 4 de güzel bir araç ama bence Clio 4'ten daha güzel bir araç. Ama şimdi böyle bir araçlarda da şey var arkadaşlar. Sadece bunun için söylemiyorum. Hani bu araçlarda hani böyle yol tutuş, güvenlik çok aramayın. Neden? Çünkü bu araç hani sağlamlık derecesi olarak çok zayıf bir araç. Çok iyi bir araç değil. Hani kazaya falan gelmez. Lastik ebatları falan yani kalınlık olarak iyi ama çok geniş değil. Yani bir sedan araba gibi geniş değil. Onun için yol tutuşu falan iyi değil. Yani normal bir derecede. Ondan dolayı bu araca çok fazla hız yapmanın bir anlamı yok. Virajları kasma bir anlamı yok. Çünkü güvenli değil. Bu araca binmek isteyen adam dediğim gibi yakıt tüketimi ailesiyle binmek için ideal bir araç. Sürekli her gün arabayı çalıştırıp işte işini halletmeye giden adamlar için, insanlar için gayet güzel bir araç. Yakıt tüketimi dedik, yol tutuş dedik. Yani güvenlik olarak sanırsam iki airbag var bunda. Hem sağda hem solda iki airbag'imiz var. Yani 2013 modeli bir araca göre ideal mi? İdeal. Gayet güzel. Bu araç bildiğim kadarıyla 2013 jump paket, yani en boş paket olarak diye biliyorum ben bu jump paket diye. Ha, doluları var mı? Var. Ekranlısı, işte sis farlısı, park sensörlüsü olanı dolu.
4 cam otomatiği var arkadaşlar. 4 cam otomatiği de gayet güzel. Şimdi mesela 3. vitesteyim. Gaza basıyorum. Hani araç yokuş yukarı gitmem demiyor. Bana mısın demiyor. Bunlarda bildiğim kadarıyla turbo da var. Hani turbonun bir avantajı da çok büyük bir derecede var. Hani turbo olmadan bu araba bilmiyorum yürür ama iyi yürür mü onu bilemeyeceğim. Şey, Güleç de burada arkadaşlar. Çok geldi. Şuradan dönelim biz yavaşça. Dur döneceğiz oğlum. Arkadaşlar bu mandallı gerisi var. Ne oldu lan? Yakıştı ha.
<laughs>
Bak bakayım arkaya. Arkaya yok, gelmeyelim.
Gel. Gel azıcık daha, tamam.
Yokuş kalkış yok arkadaşlar. Yokuş kalkış da yok bunda. Ama dönüş çapı olarak da güzel arkadaşlar. Dönüş çapını da beğendim. Hani güzel döndürdü. Biz sedan araç burada zor dönerdi ama ufak araç olduğundan dolayı şak diye döndü. Daha bilmiyorum arkadaşlar. Yani yükseklik, alçaklık ayarları var. Düdüğü güzel. Düdüğü güzel. Yani güzel köyümüzde, güzel doğasında sizlere hem pov sürüş hem de yani çok bir bilgi sahibi değilim bu araç hakkında arkadaşlar. Bir anda çıktı bu video işi. Hani ben de dedim böyle bir pov sürüş olsun. Hani böyle bilgi aktarıcı bir video değil de bir pov sürüş olmasını istedim. Şöyle yavaştan biz dönelim. Şöyle dere var arkadaşlar bizim burada dere. Dereyi de göstermek isterim sizlere. Böyle bozuk yolcu süspansiyonlarına da bakalım isterseniz arkadaşlar. Yani süspansiyonu yani orta sertlikte. Sert bir süspansiyon yok arkadaşlar bu araçların. Tabii böyle şunu demeye çalışıyorum. Hani hız yapmak için, viraj kasmak için tabii ki de süspansiyon sert olur. Ama böyle B segment araçlarda, C segment araçlarda süspansiyonun derecesi genellikle yani %70 derecede yumuşak olur. Neden? Zaten C segmenti olsun, B segmenti olsun bunlar hani şehir içi kullanılan bir araçlar. Uzun yol için kullanılan bir araçlar. Yani şehir dışı olarak kullanılan bir araçlar. Siz dilerseniz ben araçta viraj kasacağım, virajlara çok hızlı şekilde gireceğim derseniz tabii ki de BMW'ler olsun, bunlar olsun, sportif ve gerçekten sürüş odaklı araçlar olduğundan dolayı süspansiyonu sert. Direksiyon hızlandıkça sertleşiyor. O da güzel. Ses sistemi de gayet güzel. Çalıyorum bakalım. Geç geliyor arkadaşlar. Bunun şeyi geç. CD olduğundan dolayı biraz geç geliyor bak. 30'a kadar fullü var. 30'a kadar çalabiliyor. Kliması da var. Kliması da gayet güzel. Biz de böyle arkadaşlar bozuk yollarda gidiyoruz ama yavaş yavaş gidiyoruz. Süspansiyon da güzel ha. Malzeme kalitesi falan bayağı, bayağı bir sert arkadaşlar. Şöyle duralım. Gitmenin bir anlamı yok.
Farları buradan. Uzunları kısaları yanıyor. Arka sis farı var. Hani nasıl desem başka fullerini de kullanmak lazım. Fulleri dolu bu araçların. Bir de bu arada şunu söylemek istiyorum. Ben ilk otomatik arabayı Hyundai i20'de öğrendim. Yani ilk bu arabayı öğrendim. Arkadaşlar şunu da söylemeye çalışıyorum.
Amına sikeyim telefonu evde. Camın önünde kaldı değil mi telefon?
Evet, yani abilerimle beraber geldik. İnanılmaz bir doğadayız şu anda. Yani gayet görüyorsunuz yeşillik. Şu yoldan geldik. Kamera sanırsam güneşin azizliğine uğruyoruz ama olsun. İnşallah güzel görüntüler almışızdır sizlere. Görüyorsunuz. Güneş de arkamdan vuruyor ama olsun, biraz daha karanlık ve gölgelik olsaydı daha iyi olurdu. Şöyle bagajını açmak istiyorum arkadaşlar sizlere. Görüyorsunuz. Yani ufak bir bagajı var. Çok büyük bir bagajı yok ama dediğim gibi ufak aileler için, bir iki kişilik insanlar için bu araç gayet ideal. Diz mesafesine geçtiğimiz zaman da hani B segmentlerine göre şimdi bakma bir bakayım. Yani şimdi şöyle bir şey var. Şimdi Clio 4'e karşılaştırdığımız zaman, yani daha farklı rakipleriyle 208'e karşılaştırdığımız zaman tabii ki onlar hakkında çok bir bilgiye sahip değilim ama bu Japonların, Honda'ların, işte örnek veriyorum Toyota'ların, Hyundai'lerin arka oturuş pozisyonu biraz alçak olduğundan dolayı yerli araçlara göre biraz daha rahat gitme hissiyatınız var bu araçta. Bu araçlarda, Japonlarda. Aynası boyasız. Bunların fulllerinde sanırsam sis farları falan geliyor. Şöyle motorunu da göstermek istiyorum. 1.4 16 Vike bir motoru var arkadaşlar, görüyorsunuz. İnşallah güzel görüntü çıkıyordur şu an kafamda. Ya şunu söylemek istiyorum. Bu araçta çok bir bilgiye sahip değilim ama yaklaşık bir 50-60 kilometrelik sürüş süresince sizlere süspansiyonundan, gidişatından bahsetmek istedim. Bunlar da önler disk, arkalar kampana bildiğim kadarıyla. Aracın beyaz olması da güzel. Şöyle anahtarını da göstermek istiyorum ben size arkadaşlar. Şöyle bakın. Güzel bir anahtarı var ama anahtar biraz ağır, mahvolmuş. Bakın şöyle. Anahtar basa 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 mahvolmuş. Dediğim gibi biz geldik doğamıza. Doğamızdayız. Köyümüzdeyiz. Ufak 10 dakikalık, 15 dakikalık şöyle sizlere Hyundai'nin POV sürüşünü çekmek istedim. Teminden de söylediğim gibi çok iyi bir bilgiye sahip değilim. Ama eğer isterseniz bu aracın daha detaylı, daha bilgi içerikli videosunu da çekebilirim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.